Ve evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda üyelerimiz gelmeye başlamış. 27 olmuşuz, 28 olduk. Şu anda görmüş olduğunuz gibi üyelerimiz çoklu çoklu fazla fazla artmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Discord'da yine üye hilesi, üye kazanma yöntemlerinden sizlere bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu anda ekranda bir tane takipçimizin Discord sunucusu bulunmakta. Kendisi yeni bir Discord sunucusu oluşturmuş ve bizlerden üye istedi. Biz de bugün arkadaşlar takipçimize Discord sunucu üyesi göndereceğiz. Göndereceğimiz yöntemlerle kesinlikle çevrim içi bir şekilde üye de gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. O da aklınızda olsun. O şekilde sizler de kendi sunucularınızı geliştirebileceksiniz. Hatta Discord'la alakalı aradığınız bütün yükseltmeleri yapabileceğiniz bir yöntem gösterir sizlere. Bu sayede arkadaşlar kolay, güvenilir ve hızlı bir şekilde sizler de kendi Discord sunucularınızı geliştirebileceksiniz. Şu anda bakın arkadaşlar, sunucuda yaklaşık kaç kişiyiz? 6 kişi falanız arkadaşlar toplam görmüş olduğunuz gibi. Hadi gelin bunların hepsini arttıralım. Fakat ondan önce arkadaşlar bizim kendi Discord sunucumuzdan bahsedelim. Sunucumuzda arkadaşlar sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Sohbet muhabbet edebiliyorsunuz. Kendi aranızda yardımlaşabiliyorsunuz. Görev veya etkinlik yaparak bizlerden ücretsiz ödüller kazanabiliyorsunuz. Tıpkı bugün takipçimizin sunucusuna üye gönderdiğimiz gibi. Bunları sizler de yapabilirsiniz. Discord sunucu linklerimiz yorumlarda, kendinize gelebilirsiniz. Şimdi bugün bu işlem için hesap.com.tr sitesini kullanacağız. Belki de piyasada görebileceğiniz en sağlam ve en güvenilir site diyebiliriz aslında arkadaşlar bu site. Bu siteden ufak bir şekilde bahsetmek gerekirse tüm oyunlarda ve uygulamalarda bizlere hizmetler verilmekte. İstediğiniz oyunlarda hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz ve ek olarak da sosyal medya kısmından bütün sosyal medya platformlardaki hesaplarınızı hesap.com.tr sitesi sayesinde geliştirebiliyorsunuz. Biz bu sitenin linklerini yorumlar kısmına koyduk. Sizler de yorumlar kısmından hesap.com.tr'ye ulaşabileceksiniz. İlk olarak kayıt olma falan filan kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Oldukça basit zaten. Direkt olarak işlemlerimize başlayacağız. Sosyal medyanın hemen yanındaki Discord bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Kendileri burada Discord için özel bir kategori oluşturdular. Çünkü Discord'la alakalı bakın birçok kategori burada bulunmakta. En baştan yavaştan saymaya başlayacak olursak boostlardan nitrolara, üyelerden sunuculara, rozetlerden ovo cash'lere kadar, hesaplardan metotlara birçok aslında satış burada var. Bir sürü ilan bulunmakta, kategori bulunmakta. Bunlardan kendiniz dilediğiniz gibi gönderebiliyorsunuz. Üye kısmına tıklayacağız arkadaşlar. 82 çeşit üye ilanı varmış site içerisinde. Bakın 500 tane aktif üye, 1000 tane aktif üye, 7/24 online çevrim içi olan üyeler, daha sonrasında farklı farklı kategorilerden offline'dan netine kadar her şey burada bulunmakta. İstediğiniz tarzdan üyelerinizi gönderebilirsiniz tabii ki de. Biz şöyle arkadaşlar kaç tane gönderelim? Örneğin 100 tane yeterli olacaktır bize. Social Store adlı bir mağazanın bir tane ilanını seçtik ve bundan göndereceğiz. 7/24 aktif üye diyor. Yani gelen üyeler kesinlikle arkadaşlar aktif olduğunu görebiliyoruz. Zaten durumları da burada bakın yazmakta arkadaşlar. Bundan gönderebiliriz. Gerekli olan bütün açıklamaları bize açıklama bölümünde vermişler zaten. Ben kendim bildiğim için buralara değinmiyorum. Fakat siz sipariş vermeden önce bunları kesinlikle okuyup okuduktan sonra satın alın. Şimdi takipçimizin Discord sunucusuna geldik. İnsanları davet et dedik. Buradan davet bağlantımızı sınırsız olarak ayarladık. Yeni davet bağlantısı oluşturduk.
Kopyala dedik ve artık Discord'da işimiz bitti arkadaşlar. Satın al diyorum, onaylıyorum diyorum. Kopyaladığım davet linkimi buraya yapıştırıyorum ve evet satın almak istiyorum butonuna tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi ürünümüzü başarılı bir şekilde almış durumdayız. İlanımızı aldık arkadaşlar. Satın aldıktan sonra bakın bizlerden bir botu sunucumuza eklememizi istiyorlar. Bunu kesinlikle ekleyin arkadaşlar çünkü bunsuz gönderemiyorsunuz. Zaten şöyle bir şey var. Bu botun kesinlikle herhangi bir zararı yok. Botta şu olması lazım. Aynen öyle. Botu işlemleriniz bittikten sonra tekrar sunucunuzdan atabiliyorsunuz, çıkarabiliyorsunuz. O da aklınızda olsun arkadaşlar. Botu sunucunuza almanız gerekiyor yani. Şimdi artık satın aldığımız için üyelerimizin gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Artık birazcık bekleyeceğiz. Bir yandan üyelerimiz gelsin. Biz de o sırada sizlere sitenin detaylarından vesaire bahsedelim. Şunu şöyle yan ekrana çevirdik. Artık önemli detaylardan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar siteye geldiğimizde sitede zaten bütün aslında temel şeyleri sizlerden bahsettik. Fakat şöyle bir şey var. Sitenin çekilişler bölümü var. Yani bakın arkadaşlar burada site bizlere bol bol çekilişler düzenlemekte. Bu çekilişlere katılarak ödüller kazanabiliriz. Mesela burada bir tane çekiliş varmış. PUBG Mobile çekilişi. Buna katıldık. Daha sonra bir Valorant çekilişi var. Bunlara da katıldık. Bunlara katılarak arkadaşlar ücretsiz bir şekilde ödüller kazanabiliyorsunuz ve bunları istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Ekstra olarak siteye ilan ekleyip bunlardan satış yaparak para kazanabilirsiniz. İlan ekle butonuna tıkladığınızda arkadaşlar bakın burada istediğiniz bütün ürünlerinizi kurallara uyduğunuz takdirde siteye ekleyebiliyorsunuz ve bunlardan kazanç elde edebiliyorsunuz. Ürününüzü sattıktan sonraki kazandığınız parayı isterseniz site içerisinde harcayabilirsiniz. Detaylı bir şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz de arkadaşlar para çek özelliğimizi kullanarak site içerisinden kazandığımız parayı kendi bakiyemize de çekebiliyoruz. Bunların hepsini site içerisinden yani hesap.com.tr sitesi içerisinden tabii ki de sınırsız bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ve bütün kategorilerde sizlere hizmet sağlamakta. İstediğiniz tüm sanal ürünlerde, uygulamalarda, oyunlarda vesaire kendi hesaplarınızı detaylı bir şekilde geliştirebiliyorsunuz. Dediğimiz gibi güvenilir bir sistem. Sosyal medya kısmında zaten biz bayağıdır bu siteyi kullanabiliyoruz. O yüzden arkadaşlar dediğimiz gibi linkler yorumlarda, mutlaka oradan da bakabileceksiniz. Ve evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda üyelerimiz gelmeye başlamış. 27 olmuşuz, 28 olduk. Şu anda görmüş olduğunuz gibi üyelerimiz çoklu çoklu fazla fazla artmaya devam ediyor. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar üyelerimizin hepsinin çevrim içi olduğunu görebiliyorsunuz. Bizim şu anda hesap.com.tr sitesi sayesinde verdiğimiz üye siparişimiz görmüş olduğunuz gibi gelmeye başlamış. Hala da gelmeye devam ediyor bu arada, 43 tane olduk şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Takipçimiz de bir yandan mesaj atıyor kendisi, burada videodan selamlar. Sizler de görmüş olduğunuz gibi istediğiniz gibi sunucudaki üyelerinizi arttırabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Artık bizim üstümüze düşen görevi yaptığımızı düşünüyorum. 100 tane kadar üyeler gelecek. Bakın takipçimiz şu anda teşekkür bile ediyor yani bize. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazlasına beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.